Herkese merhabalar. Halime'nin Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bayat ekmeklerinizi değerlendirebileceğiniz nefis bir börek tarifim var. Yapımı oldukça kolay, çok az malzemeyle ister kahvaltılarınıza isterseniz de çay saatlerinize gönül rahatlığıyla hazırlayabilirsiniz. Dilerseniz hemen bayat ekmek böreğimizin yapım aşamalarına geçelim. Tarifime öncelikle evde bulunan bayat ekmeğini şöyle bir parmak kalınlığında olacak şekilde güzelce dilimliyorum. Önceden alt tabanı tereyağı ile güzelce yağlamış olduğum tepsimin içerisine şöyle dilimlediğim ekmekleri güzelce yerleştiriyorum. Ekmekleri tepsiye dizerken sıkıştırarak dizmenizi tavsiye ederim. Böylece hem tüm ekmeğinizi değerlendirmiş olursunuz hem de güzel kalıplı bir börek elde etmiş olursunuz. Böreğimizin sosu için karıştırma kabının içerisine 2 tane yumurtayı alıp şöyle tüm yumurtalar tamamen dağılana kadar güzelce çırpıyorum. Yumurtalar tamamen dağıldıktan sonra içerisine çeyrek çay bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı süt, su bardağımın ölçüsü 200 mililitrelik, şöyle bir çay kaşığı ucuyla tuz ve bir tutam tereotu ve maydanozu ince ince doğramıştım. Onları da ilave edip tüm malzemelerimi güzelce çırpacağım. Tüm malzemeler birbiriyle tamamen bütün olana kadar güzelce çırpıyorum. Daha sonrasında hazırlamış olduğum sosu bayat ekmeklerin üzerine döküyorum. Bayat ekmeklerinizi değerlendirebileceğiniz çok lezzetli bir börek. Muhakkak bu tarifi denemenizi tavsiye ederim. Sosun tamamını tepsinin içerisine döktükten sonra hemen üzerine şöyle birkaç parça tereyağı yerleştiriyorum. Sonrasında şöyle bir kase kadar beyaz peyniri güzelce ufalamıştım. Ufalamış olduğum peynirleri tepsimin içerisine alıp güzelce yayıyorum. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz hemen şimdi abone olup zil butonunu aktif ederseniz yeni gelecek olan tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Tariflerim hakkında aklınıza takılan soruları bana yorum kısmından yazarsanız inşallah elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Böreğimin ilk aşaması hazır. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırına üzeri hafifçe kızarana kadar pişirmeye gönderiyorum.
Böreğin üzeri hafifçe kızardıktan sonra hemen fırından alıp üzerine tekrardan kaşar peyniri yerleştiriyorum. Kaşar peynirleri tepsinin her tarafına güzelce dizdikten sonra böreği tekrardan fırına gönderip kaşar peynirleri tamamen eriyip üzeri hafifçe kızarana kadar pişiriyorum. Böreğim pişti. Hemen fırından aldım. Hiç soğutmadan böreği dilimliyorum. Biliyorsunuz ki üzerine kaşar peyniri yerleştirmiştik. Kaşar peynirini soğutmadan servis etmenizi tavsiye ederim. Böylece hem daha lezzetli hem de kaşar peynirini soğutmadan tüketmiş olacaksınız. Hemen sizlere şöyle bir dilim de alıp yakından göstermek istiyorum. Bayat ekmekle yapabileceğiniz hem çok lezzetli hem çok pratik bir tarif. Muhakkak bu tarifi denemenizi tavsiye ederim. Bizler tadından çok memnun kaldık. Ümit ediyorum sizler de denedikten sonra çok memnun kalacaksınız. Hemen şöyle bir dilimini servis tabağına alıp sizlere yakından dokusunu da göstermek istiyorum. Sizler dokusunu izlerken ben bugünkü tarifimin sonuna geldim. İnşallah yepyeni ve lezzetli tariflerle görüşmek ümidiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.